Techno Fun'dan herkese merhaba dostlar, ben Tuna. Bugün sizlere Cyberpunk 2077'nin henüz oyun çıkmadan korsan sürümü mü çıktı yoksa bir söylenti mi bu, onlardan bahsedeceğim. Öncelikle DRM konusunu açalım. DRM nedir gençler? DRM bir koruma yöntemidir. Yani film, müzik, oyun böyle dijital platformda satılan şeylerin korumasıdır. Korsan olarak kullanılmasının önüne geçilmek için böyle koruma şekilleri ekleniyor. DRM nedir? İngilizce olarak Digital Right Management, yani dijital haklar yönetimi olarak geçen bir koruma sistemi. Rahatlıkla anlayabileceğiniz şekilde oyunların kırılmasını engelleyen bir sistem. Peki Cyberpunk 2077 neden DRM koruması olmadan geliyor? Böyle bir şey var. Bu CD Projekt, yani Cyberpunk ve Witcher tarzı oyunları yapan firma DRM korumasını pek sıcak bakmıyorlar. Oyuncu dostu olduğu söyleniyor. Yani oyuncuların bütün oyunları oynayabilmesini amaçlıyor. Peki adam neden böyle bir şey yapsın ki? Yani oyun yapıyorsun, bir sürü miktar para harcıyorsun, çok bütçe ayırıyorsun ve yıllarca bekleniyorsun ve DRM koruması koymuyorsun. Neden? Oyunun zaten çok iyi olacağını düşündükleri için hakkını alacağını düşünüyorlar. Adam oyununa güveniyor yani. Bana zaten destek vermek isteyen herkes oyunumu alır ve oynar diyorlar. Zaten oyunda fark ettiyseniz çok fazla yüksek meblağdan çıkmadı. Normalde biliyorsunuz yeni oyunlar acayip yüksek fiyatlara sahip. Bu oyun 249 TL ülkemizde bir fiyat bandında çıktı ve çok da yüksek olduğunu düşünmüyorum diğer oyunlara nazaran. Tabii PlayStation Store'da fiyatları oldukça yüksek. Diğer konsol fiyatını bilmiyorum ama PlayStation tarafında 460 lira diye hatırlıyorum. Fiyatı oldukça yüksek. Peki bu korsan oyun gerçek mi? Yani gerçekten böyle bir şey var mı? Sadece söylenti mi? Araştırmalarıma göre bayağı bir gerçek duruyor. Yani oyun çıktıktan sonra korsan olarak oyun indirilebilecek gibi duruyor ama bu şunun önünü açıyor gençler. Şimdi herkes bu oyunu oynamak isteyecektir. Aa, korsan indireyim, hemen yapayım, indireyim, oynayayım tarzında bir düşünce olacaktır. Ve bundan yararlanmaya çalışan bazı kötü kişiler de olacaktır illaki. Eğer korsan kullanmak istiyorsanız çok dikkatli olmanız lazım veya birkaç gün bekleyip o şekilde hani gerçekliğini olup olmadığından emin olmanız için. Şu an sadece oyun dosyaları paylaşılmış. Herhangi bir şekilde açılmıyor. Açanlar var yani, böyle internette dolaşıyor ama onun tam ne olduğunu bilmiyorum. Oyunu satın almak istemiyorsanız, korsan sürüm kullanırım ben, böyle işlere gelemem, param yok, para veremem diyorsanız birkaç gün bekleyin, pat diye korsanı indirmeyin derim. Çünkü bilgisayarınıza zararlı şeyler bulaşabilir. Kesinlikle böyle fırsatçı kişiler, kitleler kesinlikle var gençler. Bu konuda çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Ben oyunu orijinal aldım çünkü böyle bir şeyin riskine giremem ki korsan oynamayı da pek sevmiyorum açıkçası. Sorunlar, bug'lar falan filan çok fazlasıyla var ve Türkçenin şu an korsanda olmadığı falan söyleniyor. Çok net bilgi de yok. Hani oyun bir çıktıktan sonra net bir şekilde zaten bunun haberini her yerde duyulur. Ama ben riske giremezdim ve direkt açıp oynamak istiyorum. Size de video göstermek, içerik çıkartmak istiyoruz aynı şekilde. O yüzden ben direkt riske girmedim ve oyunu satın aldım ki karşılığını vereceğini düşünüyorum bu oyunun. Ve internette paylaşılan bazı FPS tabloları var. Oyun işte çok yüksek sistemlerde 3090'da bile 60 FPS anca veriyor falan filan, böyle şeyler dolanıyor. Bunun tam son sürüm olmadığı söyleniyor. Yani ben şehir efsanesi olduğunu düşünüyorum. 3090'da bile 60 FPS 1080p'de falan böyle dolaşıyor. Bu kadar kötü olacağını düşünmüyorum. O zaman kimse oynayamaz bu oyunu. Nihai sürüm çıksın. O şekilde herkes zaten neyin ne olduğunu anlayacak. Korsan oyun gerçek Var mı yoksa bu bir aldatmaca mı? Ama CD Projekt dediğim gibi DRM korumasına çok sıcak bakmayan bir firma olduğu söyleniyor. O yüzden ben inanıyorum ki bunun korsan sürümü de çıkacaktır ve birçok kişi oynayabilecektir. Ama dikkatli olmanız gereken şey bu fırsatçılar, her yerden pat pat indirmeniz çok riskli. Bilgisayarınızı bir zombi haline çevirebilirsiniz veya bir fidye yazılımı gelebilir. Yani adam senin dosyalarına el koyar. Para ödemezsen bu bilgisayarı bir daha kullanamazsın tarzında birçok fidye yazılım var. Zombi dediğimiz olayda senin bilgisayarını bir saldırıda falan kullanabilirler. Yani siber saldırıda. O yüzden eğer korsan indirmeyi düşünüyorsanız bir süre bekleyin. Yani bir 2-3 gün bekleyin derim. Böyle kesinleştikten sonra bu işlere girişin diye size de bildirimi yapayım. Dostlar, böyle küçük bir araştırma yaptım ve edindiğim sonuçlar anlattığım şekildeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Faydalı bulduysanız bir like atarsanız inanılmaz mutlu olurum. Ayrıca kanalımıza abone olmak isterseniz de başımın üstünde yeriniz var. Sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Wrongs and every reason.